Nihai Tüketici kanalından herkese merhabalar. Daha öncesinde genel bir bilgisini paylaşmış olduğum Philips markasına ait Airfryer Premium X X L modelinin sizlere şu anda kullanımını elimden geldiğince tarif etmeye çalışacağım. Ne yapacağız? Köfte yapacağız, patates yapacağız. E, hazır ürünler kullanacağım. Şu anda hazırlıklı değildim ama dedim ki ilk videomdan sonra neden ikinci bir kullanım videosu çekmeyeyim. Bu aşamaları birazcık pas geçmişler, az değinmişler. Ben birazcık daha e, zaman ayıracağım sizlere. Daha tane tane elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Öncelikle cihazımızı prize bağladık zaten. Sonrasında açma kapama tuşundan cihazımızı açıyoruz. Ben köfte ve patates yapacağım. E, soslu bir şey yapacaksanız tabii ki bunu ikinci seferde yapmayı tercih edin. İlk önce direkt pişireceğiniz soslu olmayan ürününüzü pişirin, gıdanızı pişirin. Bunu direkt buradan et olana iki yüz dereceye alıyorum. Hemen şu orta scroll'la. Sonra ortadan bir kez onaylıyorum. Onayladıktan sonra benden süre istiyor. Patates için ben on dakika denedim ama sekiz dokuz dakikada çoğunlukla kapattığım oldu. Şu anda buradan süreyi de hemen on dakikaya alayım. Sizler için birazcık daha da yakınlaştırayım hatta. Şu şekilde. Evet. iki yüz derecede et modunu seçtim. Orada daha iyi piştiğini gördüm. Çok fazla detayları var. Bunları sizler inceleyeceksiniz ama şu anda en azından benim bildiğim kısmını size aktarayım. Çeşitlere sizler daha bakarsınız. iki yüz derece et modundayız. on dakika dedik. Patates kızartmamız için hazırlığımızı yapıyoruz. Dondurulmuş ürün kullanacağım. Mecbur bir hazırlığım yok şu an için. Zaten cihazım hazır. Prize takılı. Haznesine teteleme olmayacak şekilde, yayvan kalacak şekilde patatesimi bırakıyorum. Onu da size göstereyim birazdan. Şöyle yayvan olacak şekilde. Patatese azıcık bir yağ gezdirebilirmişiz. Öyle söylüyorlar tariflerde. Ben de aynı şekilde yapacağım. Birazcık daha koyduğumda şayet tamamdır. Çok az gezdireceksiniz. Yani bir tatlı kaşığı diyorlar. Ya da şöyle bir gelişi güzel. Hani gezdirebilirsiniz. Bu size kalmış. Hemen şuradan hızlıca göz kararı gezdirdim. Sizlere de şöyle göstereyim. Fazla böyle dip dibe yapmayın. Mesafeli olarak kalsın. Şöyle gösteriyorum. Evet, kadraja girdi. Şimdi aynen yerine bırakıyorum. Haznesine geri itiyorum. Tam oturtamadım, pardon. Evet. on dakika süreyi iki yüz derecede ayarladım. Ve sonrasında onaylayıp başlatıyorum.
on dakikalık kızartma süremizden geriye iki dakika kaldı. Ben bu aşamada bir kontrol ediyorum. Çünkü değişkenlik gösterebiliyor damak zevkimize göre. Şuradan bir durduralım. iki dakika süremiz aynen gördüğünüz gibi kaldı. Bir bakalım sekiz dakikada ne yapmış? Hmm. Üzerleri sanki tam kızarmamış gibi. Birazcık daha içeri gönderelim. Son iki dakikamızı tamamlayalım. Son beş altı saniyenin içerisine girdik şu anda. Birazdan uyarısını verip tamamlayacak. Evet, gördüğünüz gibi şu anda tamamladı. Oldukça kısa bir sürede şöyle kadrajımı da ayarlayayım. Patateslerimiz hazır oldu. Birazdan bir de köfte pişireceğim. Süper Fresh'in İnegöl köftesi, Tekirdağ köftesini düzeltiyorum. Onunla beraber de değerlendirmemizi yapıp sona geçeriz. Evet, şimdi patatesimizi yaptık. Bir de e, söylemiş olduğum gibi Süper Fresh'ten köftenin pişirmesine devam ediyoruz. Köfte de yeteri kadar içeriğine mesafeli bir şekilde bırakırsak herhangi bir yağ vesaire koymamıza gerek yok. Ben oldukça zaten pişireceğim. Sonrasından M modundan zaten ısıtma özelliği de mevcut. Başka bir zaman ısıtabilirsiniz de, yani akşama bir daha ısıtmak isterseniz. Şöyle mesafeli, birbirlerine en azından temas etmeden. Epey de aldı haznesi bu arada şey büyük. Öyle sizi yanıltmasın. Yani düzgünce yerleştirirseniz şayet bir paketi hemen hemen yapacaktır. Tabi tabi bitirdi şu anda. Bir ufak paket. Onu da göstereyim size. Yani ne kadar olduğunu. Kaç grammış bu? üç yüz yirmi gramlık Süper Fresh'in Tekirdağ köftesinin bir paketini olduğu gibi haznesi aldı. Hatta şurada da sizlere göstereyim, bakın. Şimdi bunun için on iki dakika gerekiyor. Gene iki yüz derece et modunda on iki dakika. Hatta şöyle baştan göstereyim size. iki yüz derece ete aldınız. Bir kere scroll'a bastınız ortasına, onayladınız. on iki dakikaya aldınız. Tekrar bastınız ve başladı. Şimdi hep beraber bir de sonucunu görelim. Evet, şu anda iki dakika kaldı. on iki dakikada başlatmıştık süreyi. Durduruyorum iki dakika kala. Bir kontrol amaçlı. Siz de bunu damak zevkinize göre, pişmesine göre kendiniz karar verebilirsiniz.
Bakıldığı zaman epey bir, değil mi? Bence olmuş. Evet, bence yeterli. Demek ki on dakikada hazır olan Superfresh'in Tekirdağ köftesini pişirebiliyor. Şu şekilde size pişmiş halinde göstereyim. İçi falan pişmedim diye bir düşünceniz olmasın. İçi de pişti tamamen. Şöyle yakından göstereyim. İçi de tamamen pişti. Bir paketi biz on iki dakikaya ayarladık ama on dakikada tamamladık. Evet. Toplamda ne oldu süremiz? iki kere onar dakikadan yirmi dakikada bir paket patates pişirsek ortalama, bir paket köfteyi de on dakikada yapsak yarım saatte burada şöyle bir baktığım zaman net üç kişilik hatta dört kişilik bir öğün hazır. Yanına salatasını tercihinize bağlı olarak çorbasını vesairesini ayarlayıp servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Evet, Philips'in pişirme alanında yapmış olduğu bu ürünün incelemesini sizler için tamamladım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorumlar kısmında sorularınız varsa sorun. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce cevaplamaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdiden afiyet olsun.